Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum tekrardan. İstinye Oto Anahtarı Mustafa Çelik ben. Şimdi iki bin on iki model Mini Cooper Countryman aracının içerisindeyiz bu defa. Smart anahtar kodlaması yaptık. Çalışmasını ben test ettim. Sizler de görün. Böyle cam kaldırması da aktif. Camı indirdi ama açmadı. Şuna basalım. Kendi orijinal anahtarına. Evet, camı indiriyor ama kaldırmıyor. Şöyle kolonda açtı arkadaşlar. Kozmik yapısını göstereyim anahtarın. Şöyle şu şekilde. Gerçekten çok kaliteli. Şu arkadaki mekanik anahtarı da orijinal bir şekilde arkadaşlar. Ucunu açtık. Ee, akü bittiği zaman veya kumandanın pili bittiği zaman arkadaşlar, e, kapıyı manuel olarak çeviriyorsunuz bununla ve, e, anahtarı yine, e, yuvaya takıyorsunuz. Kontağınız açılıyor arkadaşlar ve aracınız çalışıyor. Yani, e, pil bitmesi sizin, e, yolda kal-, kalmanıza olanak sunmaz. Bunun da altını çizmiş olalım arkadaşlar. Şimdi, e, kaskoda, sigortada ve, e, aracı alırken satarken hiçbir sorun yaşamayacağınız bir üründür. Bir uygulamadır arkadaşlar. Sadece, e, O B D üzerinden bilgisayarımızı, programımızı bağladık ve araca yeni ham anahtarını tanıştırdık arkadaşlar. Sadece yapılan işlem bu. Onun haricinde başka ne gibi bilgi vereyim sizlere? Bu, e, anahtarın içerisinde şarjlı pil vardır arkadaşlar. E, kontaktan şarj olur bunlar. Yani, e, tek anahtar bir yerde koyup da, e, tek bir tane anahtar kullanmayın. E, ara ara değiştirin anahtarlarınızı eğer bir kişi kullanıyorsanız arabayı. Çünkü, e, dura dura kendiliğinden piliniz biter arkadaşlar. Arada bir, e, anahtarları değiştirirseniz iki anahtarınız da, e, şarjı aktif bir şekilde dolu olur. Bunun da altını çizmiş olalım arkadaşlar. iki bin on iki modelli bu araç. Eğer sizlerin de Mini Cooper, B M W araçlarının yedek anahtarı ihtiyacı varsa arkadaşlar bizlerle iletişime geçin. Mutlaka, e, yedek anahtarınızı yaptırın arkadaşlar. Özellikle, e, Alman arabalarında tek anahtar çok büyük risk taşıyor. Yani, e, sizinle alakalı aracınız yolda kalıyor. Cebinizden işte iki katı, üç katı çok daha fazla para çıkıyor arkadaşlar. Bunun fiyatı da şu anki güncel fiyatı da dört yüz T L'dir arkadaşlar. Ama, e, bu videoda senelerce, e, sosyal ortamlarda kalacağı için tabii ki, e, güncel fiyatlarımızı, e, bizlere ulaşarak öğreniniz arkadaşlar. sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir w w w nokta immobilizer anahtar nokta com sıfır beş otuz dokuz altı yüz yetmiş seksen iki otuz bir immobilizer anahtar nokta com arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yerimiz İstinye Sarıyer İstanbul'da. Hoşça kalın, esen kalın.